Five Nights at Freddy's oyun serisi iki bin on dört yılında yayınlandı. Daha sonra insanlar bu oyunun videolarını çekip teorilerini üretti. Bu sayede de iki bin on beş yılına geldiğimiz zaman çok büyük bir başarı elde etti. Bu başarının ardından da insanlar kendi fnaf oyunlarını yapmaya başladı. İnsanların yaptığı bu oyunlara fnaf fan oyunları deniyordu. Tam o sıralarda Nixon adında bağımsız bir oyun yapımcısının aklına bir fikir geldi. Fredbear's Family Diner'da geçen yürüyebildiğimiz bir fnaf oyunu yapacaktı. Those Nights at Fredbear's iki bin on beş yılında Nixon tarafından geliştirilmeye başlandı. Oyunun mantığı basitti. Fredbear'ın aile lokantasında daha önce görmediğimiz Fredbear ve Spring Bonnie gibi animatroniklerden kaçmaya çalışacaktınız. Nixon bir süre boyunca oyunu geliştirmeye devam etti ve Mayıs ayında oyunu duyurdu. Bu duyurunun ardından insanlar yapımcıyı desteklemeye başladı. Çünkü daha önce yürüyebildiğimiz bir fnaf oyunu çıkmamıştı. Ne ana seride ne de fan oyunlarında. Bu sebepten dolayı da insanlar bu oyunu destekledi. Oyun hakkında bildiğimiz şeyler: Spring Bonnie bizi haritada kovalıyorken Fredbear'e ise perdeyi kapatmanız gerekiyor. Ama daha sonra Nixon bilinmeyen bir nedenden dolayı oyunu geliştirmeyi bıraktı. İnsanlar bunun sebebinin oyunun oynanışı olduğunu varsaydı ancak Nixon bunları hiçbir zaman doğrulamadı. Eminim ki çoğunuz The Joy of Creation'ı duymuşsunuzdur. Kendisi bir fnaf fan oyunu. Hatta ilk fan oyunlarından biri. Bu oyunun on yedi Temmuz iki bin on yedide Story Mode yani hikaye modu adında başka bir oyunu çıktı. Bundan tam bir yıl sonra da yani The Joy of Creation'ın yıl dönümünün soru cevap videosunun sonunda Those Nights at Fredbears'ın yeniden yapımına dair bir fragman yayınlandı. İnsanlar bunun için heyecanlanmıştı. Uzun süredir bekledikleri Those Nights at Fredbear's sonunda yayınlanacaktı. Ama sonra ne oldu biliyor musunuz? Tabii ki de Nixon oyunu geliştirmeyi bıraktı. İnsanlar artık bu oyundan ümidini kesmişti. Yapımcısı oyunu iki kere bırakmıştı ve başka bir oyuna yönelmişti. Son oyun duyurulalı iki yıl olmuştu ama ortada hiçbir şey yoktu. Yine de tam bu sıralarda beklenmedik bir şey yaşandı. Ağustos iki bin yirmide serinin başka bir oyunu Rofnai tarafından piyasaya sürüldü. Piyasaya sürülen bu oyunun adı ise Those Nights at Fredbear's Remake'ti. Burada anlamamız gereken şey şu. Bu oyunu yapan kişi Nixon değil, Rofnai adında başka bir oyun geliştiricisi. Rofnai'nin yaptığı bu oyun sadece Nixon'ın oluşturduğu orijinal konsept üzerine inşa edilen, hikayeye sadık kalan bir remake'tir. Bunları anladığımıza göre oyunda olan yeniliklere bakalım. Oyunda sadece üç gece bulunuyordu ama daha özgün ve kaliteliydi. Oyun yayınlanalı dört yıl geçmişti. Rofnai ise Those Nights at Fredbears'ı rafa kaldırıp yeni bir oyun üzerinde çalışmaya başlamıştı. Adı Fredbear's Entertainment Center olan bu oyun Rofnai'nin üzerine odaklandığı yeni bir oyundu. Fakat oyun çıktığı zaman Rofnai'nin beklediği ilgiyi görmemişti. Oyun beklediği ilgiyi yakalayamayınca Rofnai'nin aklına bir fikir geldi. Eskiden yapmış olduğu ve büyük ilgi yakalayan Those Nights at Fredbears'ın yeni bir versiyonunu çıkaracaktı. Oyunun adı da Those Nights at Fredbear's New Destiny olacaktı.
iki bin yirmi dördün ocağında Rofnai bu oyunu duyurdu. dört yılın ardından serinin yeni bir oyunu çıkacaktı. Özellikle de bu oyun öncelerine göre daha kaliteli ve daha yaratıcı olacaktı. Rofnai hem geliştirme hem de akademik olarak zorluklarla karşı karşıya kalmasına rağmen oyunu dört Haziran iki bin yirmi dörtte yayınladı. Oyun çıktıktan sadece birkaç gün sonra önceki fan oyunlarına göre çok daha büyük bir ilgi gördü. Hatta iki bin yirmi dördün en popüler fan oyunu olabilecek noktaya kadar ulaştı. Çünkü oyun hem ürperticiydi, hem eğlenceli hem de tatlı. Oyun bütün bu olanlar sayesinde dokuz yılın ardından başarıyı yakalamıştı. Oyunda oynadığımız karakter William Afton. William, Freddy Fazbear's Pizza'da beş çocuk öldürdükten sonra yetkililer tarafından yakalanmamak için Fredbear's Family Diner'a geri dönüyor. Ama onun bilmediği bir şey var. Bu restorandaki animatronikler daha saldırgan ve kararlı. William ise bu restoranda beş gece boyunca hayatta kalmaya çalışıyor. Animatroniklerin onu avladığına dair raporlara rağmen görüntüler bozuk çıkıyor ve William her gece boyunca hayatı için savaşırken kabusa devam etmek zorunda kalıyor. Oyunun o kadar büyük bir hikayesi yok. Yani anlatılabilecek şeyler bu kadar. Bana kalırsa Those Nights at Fredbear's gerçekten güzel bir fan oyunu. Oyunun Fredbear's Family Diner'ı güzel bir şekilde yansıttığını düşünüyorum. Hikayesi biraz kısa olsa bile yine de güzel bir oynanışa sahip. Bu arada daha fazla bu tarz videolar için like atabilirsiniz. Oyun hakkında yorumunuzu yaparsanız da çok iyi olur. Neyse, görüşürüz.